Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün e, sizlerle birlikte en yüksek hesabımdaki e, gelişimiyle ilgili daha iyi bilgiler vereceğim. Bu kalenin arkadaşlar duvarı az kaldı. Bayağı bir darbe aldı bu kale. İnşallah eskisi gibi iyi olacak. Arkadaşlar asker seviyemi soran olmuş. Asker, e, askerlerimin hepsi yüksek. Yani sayısını ben bile Romanca bilmediğim için, diğer rakamları pek fazla bilmediğim için onunla ilgili bir şey diyemem. iki yüz yedi bin askerimiz var arkadaşlar. Bugün ne yapacağız diye soracak olursanız, e, bugün buradakilerle ilgili anlatım yapacağız şimdi arkadaşlar. Yavaştan geçelim. Bu arkadaşlar kalp atışı. Sevgililer gününde mağazanızda hayal ettiğiniz eşyaları değiştirmek, yani eşyaları değiştirmek için kalp atışını kullanabilirsiniz. Zaten bunlar evcil hayvanların kullanacağı şeyi. Bu aslan yemi. Ondan sonra evrensel geliştirme taşı arkadaşlar, işte konumu, konuma özgü herhangi bir geliştirme taşıyla yerini alabilir. Yani kısaca diyor ki e, bir açığınız varsa diyor, o açığı kapatmak için evrensel gelişme taşını kullanabilirsiniz diyor. Yani bunlar böyle. Ondan sonra savaş par parşömeni ne? Savaş parşömeni. Kahraman beceri. Yani diyor ki kahramanınızı geliştirmek istiyorsanız, herhangi bir kahraman diyor, savaşçı bir kahramanı geliştirmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz diyor. Muhteşem beceri küresi. Diyor ki e, X P'ler var yani arkadaşlar, ara sıra yaptığımız olursa yine göstereceğim. Onları geliştirmek için bunu da kullanabilirsiniz diyor. Yani muhteşem beceri küresi. Altın yay dediydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu etkinlikler sırasında çıkan bir şey. Altın yay dedi. Harika ödüller verebiliyormuş takasa girdiğinizden. Zaten bunlar belli başlı şeyler. Beceri kitabı dedi arkadaşlar. E, beceri kitabını şöyle açıklayayım. Hmm, kahramanınızın becerisini geliştirmek istiyorsanız, güçlendirmek istiyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Geliş, gelişmiş çağırma. Yani normal çağırmaya göre daha iyi adamlar, daha e, kahraman ruhlu, daha iyi kahramanlar çağırabilirsiniz. Bu gelişmiş çağırma denir. Ha, savaşçının gözyaşları diyor. Yani kahraman büyük ödüller için takas et diyor. Yani takasa girilecek bir şeymiş. Efsane canavar hazinesi.
Ee, cesaretin sembolüymüş arkadaşlar bu da. Ondan sonra şuraya gel-, ge-, geçelim. Seçilmiş hızlandırıcı kutusu. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Her türlü hızlandırmaya, iki saat iyileştirme, iki saat tuzak, iki saat araştırma, iki saat askeri birlik. Bunun gibi şeyler yapılabilirmiş. Aydınlık diyor. Bu gelişmiş kutu içinde diğer tüylere, tüyler ile kombine edin diyor yani. Ee, biriktirin diyor. Kısa ve net. Ba-, Bunlar da arkadaşlar, e, bu bayağı bir karışık. Yani ruh taşı gibi bir şey ya. Bu mor ruh taşları. Böyle. Ondan sonra gelelim, e, saldırı yapmaya. Bugün burada saldırı yapacağız. Tamam, gönder. Bakın arkadaşlar kaç seviyelik birlikli askerler çıkıyor. Ee, en yüksek hesapta çapulcuya saldıracağız arkadaşlar bugün. Hem vakitimiz geçer, hem vakit geçer hem de zaman geçer izledikçe. Kaç yaralanma? seksen dokuz yaralanma. on yaralanma. Biz bunu alamak. Her neyse. Burada çapulculara saldıracağız arkadaşlar bugün. Ondan sonra gelelim şuraya. Hepsini seç. Kuvars'ta da taş madenini, demir madenini işte iksir alacaksınız. Biriktikleri zaman. Sadece taşla e, kuvars madeni değil, tohumları, ondan sonra odunu, odun madenini almanızı tavsiye ederim. Ondan sonra şurayı geliştiriyorduk yanlış hatırlamıyorum. Yok, bu değil, bu hesapta değil. Diğer hesapta kalemizi geliştiriyoruz arkadaşlar. iki yüz sekiz bin askerimiz oldu. Şimdi arkadaşlar diğer hesaba varalım.
Gelişim ilk ve en önemli.
Evet arkadaşlar, benim kendi şahsi hesabıma girdim. Yani ikisi de benim de ikisi hediye. O yüzden onları Ahmet abim de kullanıyor. Onlar ben pek giremiyorum, yanlış anlamayın. Burada arkadaşlar bugün ee, Allah'ın acıktıysan tohumlarını çıkarttık, Allah Allah. Kartelimi attırma benim. Ondan sonra buradaki asker sayımız zaten düşük. Yani yine düşük dedim, gene iyi yani de. Bir saldırıya karşı düşük yani. Şimdi gelelim. Bakın arkadaşlar, diğerinde altı gün yazıyor. Burada yirmi gün yazıyor. Burada ne yapacağız? Biz bugün bunlara saldıracağız. Evet arkadaşlar, şuna geçelim. Sağ olsun kardeşim, olayı cınlata cınlata gidiyor. Ee, topçularımız da dörde dörde çıkıyor. Diğerleri gibi <laughs> askerlerimiz fazla yok. Hani diğer en yüksek hesabıma bakarak yani. Onda fazla bir şeyimiz yok. Bugün çapulculara saldıracağız işte. Ee, ne bileyim yağmacılara. Sığınakta işte otuz beş seviye diyor. Yok canım. Biz o kadar yükselmedik daha. Kaç yaralanma var? otuz iki. Evet arkadaşlar, askerlerimiz de çıkmış. Onlar da gelse yeter artık. Şuradaki çünkü şeylerin çıkma zamanı geldi. Aynen yaraları. Yaralıları iyileştirme. Evet. Şimdi e, şeylere saldırma zamanı. Sığınak. Nurbanu Sultanı. Evet arkadaşlar. Bugün bunları yapacağız arkadaşlar. Şu kale işte saldırma işlemi.
Nerede kaldınız lan? Mıy mıy gidiyor geliyor musunuz lan? Her neyse onlar onu yapsın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar değil tabii ki.
Yiğitlerim, hücum!
Durun bir dakika. Evet arkadaşlar, diğer hesabıma giriş yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bunda kaç asker varmış arkadaşlar? otuz dört bin. Bu da çıkmış lan, ben bunu niye görmedim? Her neyse şuraya çıksın da. Evet. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Evet, bunda da on üç seviye Lala Ahmet'e saldırı. Savunma birlik detayı on yedi bin. Çok güzel. Galibiyet şansımız da kadar. Hiç sorun değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaç asker çıkacak buradan? Yanlış hesaplamadıysam herhalde bir üç birlik sırasıyla çıkar. Geri kalan topçu. Lütfen odamızdan çıkar mısınız Fatih Bey? Lütfen. Ha kardeşimdir kendisi. Hayırsızın tek. Nerede lan bu? Arkadaşlar biz bunu hızlandırmamız lazım. Bundan şöyle, bundan böyle. Bundan da yine böyle. Bir de bundan kullanak, tamam. Evet arkadaşlar, bir hızla oraya varalım. Ahmet abi ne yapsa biz bunları geri toplarız, kafanı yorma. Zaten kend, e, arkadaşlar Ahmet abimizle inşallah şu sokağa çıkma yasağı kalsın. O zaman çekmeyi düşünüyoruz. Kendisi de tamam dedi. Ahmet abi bu videoyu izliyorsan bir beğeni atmayı unutma.
Muhammed Pekmez, buradan sana da sesleniyorum. Ee, kardeşim bu videoda seni de etiketleyeceğim, haberin olsun. Bilgine e, idrak ederim. Çünkü bu videoda senin de bir emeğin var. Şimdi belli olur savaş kimin kazanıp kazanamayacağı. Geldi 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 geldi. Savaş kazanıldı. üç bin üç yüz elli. Her neyse sorun değil. Adamların hepsini kelle biçtik. Evet. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir dakika işgal kazancına gelelim. Şu hükümdar X P, yani şu yukarıdaki şey yirmi üç seviye yazan resmin üzerindekini kastediyor. Ondan sonra süre, yani beş dakika herhangi bir şeyden beş dakika yükseltebilirsin diyor. Bu da standart X P parşömeni, yani bu da diyor ki bin X P, yani yine o resimdeki şeyi güçlendirme. Bu X P dedi yani güçlendirme arkadaşlar. Bu odun, yani bildiğiniz tohum takılmış. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> ufak bir sıkıntı neyse. Şu arkadaşlar takıl, bunu sakın tohum sanmayın. Bazılarınız yazıyor tohumu diye, tohum değil. Bu kahraman parçası mor, yani daha güçlü kahraman çağırma. Bu yine e, morun bir alt seviyesi falan. Bu da yine güçlü çağırma. Bu da normal çağırma. Şimdi kalemize dönelim. Şehre giriş diyelim. Kalede asker kaldı mı? Yok. otuz dört binde yolladık. Zaten geldiğinde bir ton yaralıyla gelecekler. Yoz- Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada askerleri çıkartıyor. İçeride sekiz yüz yetmiş sekiz askerimiz oldu. Şuradan da gelen S P'lere bakalım. Ha, hükümdar S P'si gelmiş. Hem de iki, iki defa. Süresi dolmuş eşya diyor.
Oo, bayağı bir. Yine geldi. O sürekli donmuş eşyalardan. Bu da yine eksiltme. Şu kahraman ruhu. Ee, şey değiştirmek işte. Yeni görünüş falan. Bu da o, o artı on dayanıklılık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunlar arkadaşlar güçlendirici taş, yani ekipmanınızı güçlendirmek için kullanabilirsiniz. Bu da yine pantolon taşı, yani pantolonu geliştirmek, ayakkabıyı geliştirme taşı, ondan sonra eldiven geliştirme taşı, gümüş falan. Ne Runiki'yi yükseltmek için kullan, yani bu farklı bir şey arkadaşlar. Bunu desem bile çok zor. Kask geliştirme taşı, bu da ayrı. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. İyi günler.